Panzehir TV, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Videolarımı seyrediyorsunuz, bana beğeniler gönderiyorsunuz. Ben sizi çok seviyorum. Esenler oruç yiyiz. 100 yıl Allah'ın tarafına yıkıl kalmadı bu millette akıl diyorum. Ayağına takılmasın çakal. Şimdi yaklaş abi, yaklaş, yaklaş. Moto kuryeler varmış. Kuryelere şu anda grevdeymiş. O iki teker üzerinde ekmeğini kazanan, ipin yüzünde yürüyen kardeşimizin hakkını verin kardeşim. Adamlar trafikte lütfen dört tekerler. İki tekerlere öncelik tanıyın. Onların hakkını savunun. Onlar da insan, ekmeklerini kazanıyorlar. Beni hayal etmeyin. Gelir kafanıza molozları dökerim. Bak adına bir şeyler ekerim bak. Beni hayal etmeyin bak. Pempay moloz. Zık zık. Aklınızı alacağım. Bölgede kalacağım dedim değil mi? Lan TikTok'umu niye kapattınız? 10.000 takipçim vardı lan benim. Emekçinin sesiydim lan ben. Çöpçünün sesiydim. Emekçinin sesiydim. Sokağın sesiydim ben ya. Ha bak motor burada bak. Şşt, iki teker sürenler. Tahriklere kapılmayın arkadaşlar lütfen. Kasksız ve önlemsiz yola çıkmayın. Rica ediyorum bütün motor kullanan kardeşlerime. Bir de abi sürerken böyle bir vın yapmayın, boynumuz ağrıyor abi. Ben Bay Moloz, kızdırmayın beni, molozunu kafanıza dökerim. Sık sık kapat.